Arkadaşlar, bugün sizlere iş yerinden çıkartılırsanız, işten kovulursanız nasıl olur da kredi kartı borcunuzdan kurtulursunuz? Bunun yolunu göstereceğim sizlere. Öncelikle Aksigorta şirketini arıyorsunuz. Telefon numarası 444 27 27'dir. Şirketten bir kredi kartı işsizlik sigortası talebinde bulunuyorsunuz. Daha sonrasında hemen göstereceğim uygulama üzerinden. Evet, hemen gösteriyorum bir saniye. Öncelikle bu poliçeden faydalanabilmeniz için son 3 aydır sigortalı olmanız gerekmekte. Son 6 aydır da ayrıca çalışıyor olmanız gerekmekte. Daha sonra böyle gördüğünüz gibi benim şu an dosyalarım inceleme aşamasında. Kredi kartı ödeme sigortası. Bu sigortanın ücreti %2. Yani kredi kartı borcunuzun %2'si kadar sizden bir kesinti yaşatır. Bunu da ekstrenize yansıtır. Her ay ekstrenizden düzenli olarak keser. Ta ki siz işten çıkıncaya kadar. Siz işten çıktıktan sonra Aksigorta'yı ararsınız. Aksigorta sigorta poliçenizi iptal eder. Ve bunun durumunda hemen hasar inceleme. Yani sizin dosyanız incelemeye alınır. İnceleme sonucu ise hemen sizlere yok, oraya gösteremiyorum. Orası gizlilik gereği gösterilememektedir diyor. Bir WhatsApp grubu oluşturuyorlar sizin izninizle. Bu gruba SGK hizmet dökümü, işten çıkarılma belgesi, İşkur iş arayan belgesi, IBAN numaranız ve bir tane daha belge vardı. Neydi o acaba? Neydi o acaba? Hemen bakıyorum bir saniye. Hemen sizinle beraber bakıyoruz.
3 aylık ekstreniz sizden isteniyor. Bunların tamamı PDF olarak alıyorsunuz. E-Devlet üzerinden ya da Akbank üzerinden ya da işte nereye bağlıysa oradan alıyorsunuz. WhatsApp grubuna gönderiyorsunuz. Bunun durumunda hemen incelemeye alınıyor. 7 iş günü sonucunda sizlere detaylı bilgi veriliyor. 12.000 TL'ye kadar teminat sağlıyor sizlere. Yani benim sigorta poliçem bu şekildeydi. 12.000 TL'ye kadardı. 5700 TL'lik borcum vardı. Yapılandırma yaptım. 6200 TL'ye çıktı. Yapılandırma ücretimi de ödüyorlar. Yani kredi kartınızın yapılandırmada olup olmaması onları bağlamıyor. Her halükarda işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun dışında daha birçok poliçe hizmeti sunan bir sigorta şirketi. Benim en çok güvendiğim şirket de budur, Aksigorta. Ben Aksigorta'ya nasıl ulaşabileceğinizi de anlatayım. Aksigorta'ya 444 27 27 ya da 444 25 25 Akbank İletişim Merkezi'nden de başvuruda bulunabilirsiniz. Ya da Akbank şubelerinden de başvuruda bulunabilirsiniz. Ya da Aksigorta acenteleri vardır ilçelerinizde. Aksigorta acentelerinden de başvuru yapabilirsiniz. Ben şeyleri bulmaya çalışıyorum. Diğer poliçeleri. Bulamıyorum. Bu arada kredi kartı işsizlik sigortasına özel olarak sunulan ücretsiz hizmetler de mevcut. Diyetisyen danışmanlığı ücretsiz hediyedir. Online sağlık danışmanlığı da ücretsiz olarak hediyedir. Mesela bir psikologla ya da ne bileyim herhangi bir diş tedavisi ya da başka tedavilerde de online sağlık danışmanlığı hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca anlaşmalı olduğu hastanelerde diş tedavilerinizi ücretsiz bir şekilde gerçekleştiriyor. Daha benim anlatamadığım birçok özelliği mevcut bu güzel poliçede. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.